Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler de sizleri bulsun efendim. Ve hepinize iyi seyirler diliyorum. Tabii ki kolektife niyet ettim. Güzel olanları, kendinize uyanları kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Kanalımıza destek olmak isteyen arkadaşlarım var ise lütfen abone olduktan sonra zil bildirim sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yorumlarınız, beğenileriniz, abone oluşlarınız beni çok mutlu ediyor. İyi ki varsınız diyorum. Hadi bakalım. Kolektife niyet ettiğim bu kahve fincanında. Şu anda benim izleyen arkadaşlarım niyetime dahil olmak istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuzdur. Hadi bakalım açıyoruz ve hiç vakit kaybetmeden hemen fincanımızda neler belirmiş bir bakalım. Şöyle göstereyim, sizler de görün şu fincanınızın içi. Şuradaki kalbi görüyorsunuz herhalde. Nasıl güzel çıkmış. Şimdi ilk dışarıdan bir başlayalım. Yani burada bir hastane duvarı gibi ya da bir mahkeme duvarı gibi tamamen sizi düşündürecek, şu anda sıkıntıya sokan bu resmi dairelerle alakalı sanki o yerin bahçe duvarına sırtınızı yaslamışsınız ve kafanız ön tarafta düşünüyorsunuz. Yani oradan siz bir sonuç bekliyorsunuz. Bu sonuca göre son kararınızı verip düşüneceksiniz. Ve şu anda beklemede olduğunuzu düşünüyorum. Bir bayanla alakalı bu arkadaşlarım. Bir bayanla alakalı. Ve buraya yasladığınız, duvara kendinizi yasladığınız fakat kafanız yere doğru eğilmiş. Düşünüyorsunuz. Hani oradan ne sonuç gelecek ya da ona göre davranacağım diye bekliyorsunuz ama ben şöyle söyleyeyim, siz o yolu giderken sıkıntılı bir şekilde gidiyorsunuz o resmi daireye. Oradan çıkarken daha temiz, ferahlı bir şekilde çıkacaksınız. Ve bu resmi dairede işi olan kadının adında ya da soyadında E harfi var arkadaşlarım. Yani bu aslında bu kadar sıkıldığınıza, bu kadar düşündüğünüze değmeyecek. Sonu birazcık sizin yüzünüzü güldürecek arkadaşlarım. Hemen içeriye geçtiğimizde uzun boylu bir erkek, vücudu orantılı, yani düz bir erkek, uzun boylu, hafif böyle toplu ama çok kilolu bir erkek değil arkadaşlarım, esmer tenli bir erkek. Ve bunun arkasında yapmış olduğu bir iş sonucu büyük bir pişmanlık yaşıyor.
Ve bu adam, bu erkek evli. Bir işe kalkışmış, bir iş yapmış ve bunun sonuçlarına şu anda fazlasıyla katlanıyor. Ne yaparsa yapsın, evet, kimseye kendini inandıramamış ama eşi bu kişiye inanıyor. Ve nasıl ben bu işten sıyrılırım, nasıl düze çıkarım diye bu adam kara kara düşünüyor. Ama bu karşıdaki eşi el ele tutuşmuşlar. Ha bütün zorluklarda Allah'tan ki eşi var, yoksa bu erkeğin arkasında inanmadıkları için herkes bu erkekten uzaklaşmaya başlamış arkadaşlar. Uzaklaşmaya başlamış ama öyle ya da böyle bu işin neticesinde aklanacak ve suçsuzluğu da ispatlanacak gibi duruyor arkadaşlarım. Şimdi hemen bakın. Yani kalp atışlarınız sanki onu düşündüğünüzde ya da sosyal medyasına girdiğinizde ya da onu gördüğünüzde böyle kalbiniz daha fazla hızlı atıyor. Heyecanlanıyorsunuz. Acaba mı tekrar bir araya geliriz mi diye düşünmüyor da değilsiniz. Ama onun mutluluk pozlarını gördükten sonra gerçekten çok üzülüyorsunuz. Yani siz bu kadar sevdiğiniz için, gerçekten üzüldüğünüz için onun bu şekilde mutlu olması sizin birazcık tuhafınıza gidiyor aslında. Yani tuhaf bir şekilde karşılıyorsunuz arkadaşlarım. Ama bu da dediğim gibi o kişinin gördüğünüz kadarıyla hayatı devam ediyor. Ve siz de kaldığınız yerden sıfırdan başlayarak yeni bir sayfayla bu başlangıcı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada bir topluluk var. Bu topluluk bir tartışma topluluğu. Yani bir düğün, bir nikah, bir nişan değil. Bu bir tartışma, bir konuşma. Yani ortada bir sebep var ve bu sebebe, bu nedene ya da bu soruna problem olan bir kişi var. Ve bununla alakalı aile büyükleri bir konuşma yapacak. Ve karar burada verilecek. Onu söyleyeyim. Çünkü çok da ne bileyim ben arkadaşlar böyle aile büyüklerinin başkası birisi hakkında karar vermesi ne kadar doğru bilemiyorum. Neticede 18 yaşın üstündeyse o birey kendi kendine karar verebilir. Ha yanlış mı yapar? Yapar. Doğru mu yapar? Yapar. Ama yanlışı varsa da büyükler olarak düzeltir. Ama onun dışında çok fazla müdahale edilmemesi gereken durumlardan bir tanesi. Çünkü tam bu yeni yetişen gençlerde ters tepki yaratabiliyor. Ters tepki yaratabiliyor. Yani sizin dediğinizin tam aksini yapma hevesi içinde doğuyor arkadaşlarım. Şimdi şöyle ilerlediğimizde, yani burada iki kişi sanki bir minibüs ya da otobüse binmiş bir yere gidiyor.
Ve bu gideceğiniz yerde 2-3 tane büyük tepe var. Yani o tepeliklerden geçtikten sonra oraya ulaşacaksınız. Çok kısa bir yol değil. Ama bu gittiğiniz yer çoktandır özlem duyduğunuz, hasret kaldığınız, belki akrabalarınızın, sevdiğiniz kişilerin birçoğunun orada olduğu bir yer. İki kişi gidilecek bu yere. Bu iki kişinin gitmesi böyle kısa bir süreliğine gidip geleceğim diye planladınız ama daha bir uzun süre kalacak mısınız gibi duruyor şu an itibariyle. Çok iyi gelecek. Çok iyi gelecek. Yani neresinin olması hiç önemli değil. Eğer huzurluysanız dağın başı bile mutluluk verir arkadaşlar. Şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim. M ya da N harfi olan baş harfi arkadaşlar. Bir bayan ya da erkekten haber bekliyorsanız sevgili arkadaşlarım. Yani siz son sözünüzü söylediniz ama o kişiden bir haber bekliyorsunuz. O kişinin adında ya da soyadında M ya da N harfi var ise sevgili arkadaşlarım, o kişiden beklediğiniz haber çok kısa bir zamanı kalmış. Şu kadarcık bir zaman arkadaşlar. Yani bu da yaklaşık bir ayı gösteriyor hemen hemen. Bu kişiden beklediğiniz haberin geleceği. Ha, sizin istediğiniz haber mi yoksa beklediğiniz cevap mı yoksa hiç beklemediğiniz cevap mı? Bunu da geldiği zaman göreceksiniz. Ama inşallah sizi memnun edecek bir sonuç olacak. Şimdi burada bir kanca çıktı. Bu kancayı sizin sevdiğiniz bir kişiye başka biri bu kancayı takmış. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bu kişiden asla bunu kurtaramıyorsunuz. Yani yapışmış gibi, sümüklü böcek gibi yapışmış. Onu dediniz olmadı. Kavga ettiniz olmadı. Konuştunuz olmadı. Olmadı, olmadı. Sürekli bu sizin sevdiğiniz kişinin peşine takılmış. Yani göbek bağı gibi. Kurtulamıyor. Ne yapsa olmuyor. Ben bu takılan kişinin psikolojik gerçekten ya da çok büyük bir depresyonda ya da gerçekten akıl sağlığı yerinde değil. Çünkü insan başka birisini sevdiği kişi varken nasıl bu kadar kancayı takabilir, gözü kararabilir? İnanın bunu zaten hiç anlamadım. Anlamak da istemiyorum böyle bir şeyi. Ve ne yaptıysanız olmuyor. Yani ne olursa olsun bu kişiye engel olmuyor. Ve şu andaki gidişat da çok iyi bir ruh halini sergilemiyor aslında o kişinin. Gerekli şikayetlerini yapacaksınız. Çünkü ilerleyen dönemlerde bu kişiyle alakalı fiziksel bir şey yaşayacaksınız. Tamamen o kişiden, bu kancayı takan kişi tarafından. Ve ondan sonra gerekli şikayetler yapılacak. İnşallah ki uzaklaşır. Ama bazıları da çok fazla takıyor. Yani taktığı zaman da takıyorlar. Bıkmıyorlar, usanmıyorlar, fazlasıyla takıyorlar. İnşallah ki çok zarar görmeden bu kişi döner.
Şu da tabağımız, şöyle göstereyim. Burada kocaman bir Y harfi çıkmış arkadaşlar. Bu Y harfi tam alt tarafta ve bir kadın, ben bu Y harfli olan kişinin bir erkek olduğunu söyleyebilirim. Ve hemen bunun yan tarafında bir bayan çıkmış. Bu bayan bu Y harfli kişiyi ya evlendirmek istiyor ya da evli olduğu kişiden ayırmak istiyor. Yani ortası yok. Çünkü çok bağlı. Yani bu bayan çok bağlı. Annesi ya da ablasıdır diye tahmin ediyorum. Çok bağlı. Ve o yüzden böyle bir paylaşılamama durumu var. Bir tuhaflık var ama. Yani bir tuhaflık var. Zaten bu da yetişkin bir erkekse çok fazla kendisine karıştırılmasından hoşlanmaz herhalde. Ama ne olursa olsun şöyle baktığım zaman kötülüğü için değil. Kesinlikle çok sevdiği için ve düşkün olduğu için diyebilirim arkadaşlarım. Şöyle genel fincanınızın tabağına baktığımda arkadaşlar çok yoğun bir aslında Eylül'ün sonuna kadar çok yoğun bir süreç. Bu yoğun süreçte koşuşturmaca, kendinizi de birazcık ihmal edeceksiniz ama Ekim ayı girer girmez bu düzelecek. Aslında bütün yaşadığınız kararsızlıklar geride kalıyor. Tamamen önünüzde net kararlar vereceğiniz güzel günler sizleri bekliyor. Hadi bakalım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.